Bu ne? Bunu niye çizdin? Geber amık kızı. Ah. Kimse seni sevmiyor. Sus. İyi bir şey yaptım ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yandere Simulator oynuyoruz uzun süreden sonra. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona basarak ilk bölümünü izleyebilirsiniz ve sağ butona basarak kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi kız mı erkek mi? Kız mı erkek mi? Evet, erkeğimizin tipini yapıyoruz. Bence çocuğumuzu yaptık. Tam bir senpai. Ben bu senpai benim senpai'm olsa kızı yerim yani. Kız Voldemort gibi dolaşsın. Yok yok. Jack Malfoy gibi Harry Potter'daki. Ben de onun yalakası Cindy gibi dolaşayım. Cindy onun yalakası mı? Her neyse bilmiyorum. Çok dandik, iğrenç bir senpai'miz olsa yani. Güzü. Tamam, siktir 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 siktir. Bu bizim yardım edecek. Bu bize senpai'la yapma konusunda yardım eden kişi olacak. Hadi bakalım başlayalım. Merhaba senpai, senpai, senpai. Gene odama geldim. Senpai. Senpai bu kasanın üstüne otursa ben de onu izlesem. Sonra senpai Enes'in videolarını izlese. Birlikte izlesek. Senpai. Senpai tapınağım. O evime geldiği zaman bu diş fırçasını ona sürdüğüm zaman çok daha güzel olacak. Onun diş fırçasını saldım. Evet, ben bir hırsızım ama aşk hırsızıyım. Bu onun yara bandı. Hala iltihap var. Bu da onun elması. Ne güzel de ısırmış mübarek daire şeklinde. Yalarım senpai. Senpai. Tamam, kilot giyelim şimdi. Senpai bugün ne ister? Senpai boxer'lara bayılır. O yüzden boxer giyiyorum. Okula gidelim. Hadi okul. Merhaba. Merhaba. Aha, burada hala kılıçlar duruyor. Hala değiştirmemişler bunları. Merhaba okul. Merhaba, değiştirmişler okulu. Okulun kapısı. O okulun bahçesi var. Selam okulun bahçesi. Sen kimsin? Seni uzun süredir görüyorum ama bir fotoğrafını çekeyim, hatıra olsun. Selfie çekemiyor muyum ben? Dur, sapık gibi aşağıdan çekeyim. Tamam oldu. Ben insanları böyle tanıyorum, kusura bakma. Yani sapık gibi çekmeden insanlarla yakın ilişki kuramıyorum. Bak şimdi kendimi çektim. Biraz güleyim şurada deli gibi. <laughs> Biraz deliyim de kusura bakma. Sen konuşmuyorsun galiba. Seninle hiçbir iletişimimiz yok. Neyse ben gidiyorum. Merhabalar. Aa, senpai beni gördü. Şu siyah kırmızı alev rengi. Alev boy. Keşke alevli boxer giyse senpai. Merhaba. Senle biraz dedikodu yapalım mı? Dur önce seni taklit edeyim de. Senin kocaman memelerin var. Ayıp ama. Selam, senpai'nin arkadaşı mısınız siz? Hepinizle konuşmak istiyorum. Hepinizle senpai hakkında konuşmak istiyorum. Senpai şu köşedeki benimki. Bye. Bu ne kız? Bu ne kız? İçine gireyim. Wow. Bunları taşımak için izin alman gerekiyor. Ve yandan çekeyim. Biraz da alttan çekeyim seni, dur. Ah, çektim. Save'ledik. Dur dur. Dur, gözüküyoruz şu an. Hop. Çektim. Paylaş. Tamam. Kokona'nın poposunu çektim. Şimdi bu kızların fotoğrafını çekip yollamalıyım.
Sen değişik bir kızsın galiba. Senin gözlerine ne oldu? Bu kimsin sen? Loner Senpai Okulut. Okuto, Okuto. Okuto, sen değişik bir çocuksun. Aa, bu da karateci. Sen Senpai'nin kankası mısın? Belgelemek istiyorum. Merhaba. Oo, seni yerim, gözlere bak. <gasps> Bebek. Bebek suratlım. Tamam, oldu. Oldu mu? Oldu, tamam. Ben geliyorum. Siz ilerleyin. Na na na. Lastiğim düşmüş. Hocam. Ben hangi sınıftayım acaba? Ben hangi sınıftayım? Class 1. Ben hangi sınıftayım? Beyler nereye gidiyorsunuz? Beni de götürür müsünüz? Sen çok güzelsin. Senpai'den hoşlanırsan seni sikerim ha. Memelerini patlatırım. Ha, değişik kız gene geliyor. Merhaba. Bu hemşireye gıcık kapıyorum. Sen! Senpai ma? Nasıl? Kimsin sen? Fotoğrafını çekiyorum. Sapığım ben. Ha, kızlar orada. Selam kızlar. Hadi hepinizi tek tek çekmek istiyorum. Bana bak, bana bak. Mesaj geldi birine. Birinin mesajı geldi.
Sorry, my phone's ringing.
Sorry, benim telefonum çaldı diyor.
I'll be right back.
Nereye gidiyorsun lan? Dur geliyorum ben de.
Hello? I told you not to call me when I'm at school. Like I said, that was a one-time thing.
Okuldayken beni arama demiştim diyor.
I don't want to do that again.
Dur dur, Horuka'nın poposunu aldım. Dur. Kızı gizlice dinliyorum şu anda. Ne kadar diyor.
Huh? What did you say?
Ne kadar söyledin diyor. Orospu galiba bu.
Well, if it's just one more
Tamam. Bir kere diyor. Bir kere daha diyor. Oha.
I guess it's okay.
Vay orospu vay. Vay kaşar vay.
How about tonight?
Bu akşam mı diyor.
Last time?
Sisuta Sisuta Time'da neler var bu akşam?
See you tonight.
See you tonight.
I can't believe I'm doing this.
Yazık lan sana. Gel gel, destek olayım sana, sarılayım dur. Ama sarılamıyorum ki. Tamam git hadi git. Poponu çektim çaktırmadan. <laughs> Dur, sen senpai'sin. Sen şu an beni görmüyorsun. Ben senin fotoğrafını çekiyorum. Bu bütün erkeklerin fotoğrafını çekelim. Info çanı bulmamız lazım. Info çan yaklaş. Gülümse. Ben geri zekalıyım da. Dur, ben güzel bir hikaye bulmalıyım. Ben okulun yeni gazetecisiyim. Biraz önünüzde dubstep yapacağım. Şu an gazeteci olduğuma inandınız, tamam. Hepinizin tek tek fotoğrafını çekeceğim şimdi. Sapığım ben. Bastım sizi. C. Aa, hocalar derse giriyor. Dur ben de gireyim bari. Hocam! Benim de dersim var. Benim de dersim var. Klas 11. Merhaba hocam. Bu sınıf boş mu? Amık salakları, kimse yok. Ben hangi sınıfta ders işliyorum? Bir dakika, bu okul niye bu kadar az? Aa, burası da benim yerim. Go to the class.
Please try to make it to class on time. Take your seat.
Yes, oturdum. Hadi ders işleyelim hoca.
Ben insanlarla konuşmamı geliştirmek istiyorum. Psikoloji. Tamam. Bir daha, bir daha, bir daha işleyeceğim. Ya soda isteyen var mı arkadaşlar? Hepinize benden soda. Gidin kurtulun sodalar. Gidin arkadaşlarınızı bulun. Gidin. Tamam gittiler. Olduğum yerde bekliyorum. Buradayım ha. Beni ararsanız buradayım. Saatlerdir dövüşüyorsunuz amına koduklarım. Sıkılmadınız mı? Akşam oldu, annem kızar. Anneme senpai anlatacağım. Bugün ilk defa anneme senpai konusunu açacağım. Vay amına koduklarım. Beni niye çağırmadınız? Ben piç miyim lan? Beni niye çağırmadınız? Beni adamdan saymıyorsunuz mu oğlum? Ben de sizin arkadaşınız olduğunu sanıyordum. Tek tek hepinize sorgu sual yapacağım. Seninle aramızda bir şeyler güzel galiba. Bye. Gidiyorum ben, dedikodu yaptım biraz. Burası yemekhane mi, yemekçilik kulübü mü? Ne oğlum burası? Eve gidiyorum ben. Aa, buradaki kız gitmiş. Aa, oradaymış. Salak. Ne yapıyorsun oğlum? İşin ne lan senin? Patırt. Let hoca. Ben gidiyorum Memeş. Memiş. Aha, geceleyin uyandık. İnternet. İnternet, internet, yazı yazalım. Today I saw Info-chan. Onu Back to School'da gördüm. O smoking, sigara içiyordu. Tamam, olur. Oldu, post. Post yapamaz mıyız bunu? Dur, başka kim var? Ya Yurio, Rio, Yuna-chan, Runa-chan, dur. Kakano Harahu. Dur, o değil, o değil. Meyu. Hayır, o da değil. Dur. Neydi, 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 neydi? Adı neydi o kızın? Kokona, Kokona, Kokona Harihu. Onu şeyde gördüm. Shetsi Tato'nda gördüm. O. O ne yapıyordu, o ne yapıyordu, o ne yapıyordu, o ne yapıyordu, o ne yapıyordu? O ne yapıyordu? Enter the Love. Drink. Alkol. Shoplift. Buying drunks. Enter the Love Hotel. Aha, aşk oteline giriyordu, yok. Trash talking classmates. Ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın? Aşk oteline giriyordu, aşk oteline giriyordu. Evet. Post. Aha, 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 aha. Wow, lame, don't lies. İnternette yalan söyleme dedi. Bana yalan söylüyor deme, amına kodum. Hadi oyun oynayalım. Yandere Simulator, new game. Yandere Simulator'ın içinde Yandere Simulator oynuyoruz. Kalp kırıklığı, Final Stage. Dara. Bu biziz. Ama bizim oyunumuz var amına koyayım. Geberin. Geberin. Ben aşkın koruyucusuyum. Aşk beni çağırıyor. Ah. Zombiler. Ah. Yandere. Ah. Yandar. Ay, ay.
Öldü. Öldü, sonunda öldü. Helal olsun. Nine. Oynamayacağım. Siksen oynamam daha.
Yan.
Enganging Kompası Dating Sisuta Town. Sisuta Town'da Empange Enging yapıyorlar. Sisuta Town'da Kokona. Evet, Sisuta Town'da Empande Enging yapıyorlar. Empande Enging. Evet, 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 post. Doğru. Doğru bir şey yazdım. Wow! Wow! Coşturun! Coşturun, dedikodu çıkarttık orospu. Orospu olduğunun dedikodusunu yaptım. Oo, popüler biriyim artık. Bu doğru olamaz diyorlar. Bir şey diyorlar. Aa, ne koyduk be. Aa, ne koyduk be. Aa, şimdi uyumalı mıyım? Mah, Tuesday, oh yeah. Hadi gidelim. Yeni bir gün, yeni bir oyun. New day, new game. Bura oyna doyun. Bugün tangamı giyeceğim. Hadi gidelim. Cesur tanga. Bunu cesur tanga olarak adlandırıyorum ben. Hello boys. Hello senpai. İlkokula senpai geliyor. Ne kadar akıllısın sen. Görme beni, görme beni.
What's up with her?
Selam diyor bana. Ama anca bu kadar çekebiliyorum. Telefonuna bakma orospu. Aldım. Sasuke Miyu'nun kilodunu aldım. Aha, benimki orada. Arkası dönük. Arkası dönükken bile etkiliyor. Vay be. Ne güzel algısı var. Allah. Bak sağdaki gördü biz ne yaptığımızı. Sorun değil, sorun değil. Hepinizin kilodunu alacağım. Burası benim sınıfım. Hocam ilk ben geldim hocam. Hocam ilk ben geldim. İlk ben geldiğim için daha fazla şey öğrendim. Biraz daha. Kocaman şeyler öğrendim. Seni çok tebrik ediyorum. Alanda çok iyisin. Senin popon çok güzel. <coughs> Kızım sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Bu ne odası lan böyle? Deli. Seni bıçaklarım. Bekle dur, bıçak alıp geliyorum. Seni kurban edeceğim. Bekle dur. Ne olduğunu anlayamadığım şeyleri kurban etmek zorundayım. Bekle dur, geliyorum. Kılıcım nerede? Kılıcımı verin bana. Aha burada. Tamam. Alıyorum. Gizle gizle. Kılıcı gizle. Kılıcı gizleyemiyoruz mu? Olsun, makası gizle. Makas da olur. Kılıç sonra, kılıç sonra. Kılıç büyük. O kızı idam edeceğim. Bekleyin. Sen. Sen. Manyak. Bu ne? Bunu niye çizdin? Geber amık kızı. Ah. Üstümde kan var. Üstümde kan var. Tuvalete gidip temizlemeliyim. Tuvalet, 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 tuvalet. Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Tuvalet. Aa! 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 Beni görmemeliler, beni görmemeliler. Kan üstüme sıçradı salan.
Ama kızını öldürdüm, ama kızını öldürdüm, ama kızını öldürdüm. Ne? Okul odası. Bu nasıl neresi? Burası drama odası. Aha, aha maske bulabilirim, maske bulabilirim. Kol. Aha eldiven taktım. İyi iyi. Maske takamıyoruz mu? Takamıyoruz. İyi. Öldürdükten sonra eldiven taktım. Ellerim artık güvende. Bekle dur. Kızın ölüsünü ne yapacağım peki? Getirdim kovayı. Kovayı getirdim. Al. Al yüzmeye başla. Yıkanamıyor mu ben bunda? Sorun değil, sorun değil. Kimse seni sevmiyor. Sus. İyi bir şey yaptım ben. Şu tepenin oraya gömeceğim seni salak. Ya şurada da dursan da olur. Ben gidiyorum, eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Çok kötü bir şey yaptık. Çok kötü bir şey yaptık. Çok bir şey. Bu ne lan? Uzay odası. Burada ne var? Merhaba. Burası yıkanma yeri mi? Ama burası duş. Ah, duşa geldik, duşlara geldik. Çıplak kadınlar neredesiniz? Uf. Soyunduk. Aa! Aa, çıplak oldum. Aa! Aa, soyundum. Allah çıplak. Çıplak ve kanlıyım. Çıplak ve kanlıyım, eve gitmeliyim. Anne! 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 Çıplak ve kanlı oldum. Aa! Aa, beni kimse görmeden eve gitmeliyim. Çıplak ve kanlıyım artık. Eve gittim, eve gittim, eve gittim. Polis bulmuş diyor. Polis şeyi buldu diyor. Makası buldu diyor. Sonra polis find Yandere Chan. Benim parmak izimi bulmuşlar. Bizi asla senpai göremeyecekmişiz. Onu öldürdüğümüzü anlamışlar. Hayır! Sorun değil, sorun değil. Bir üzgün son güzel şeyler doğuracak. Eğer videodan daha çok istiyorsanız, devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Bununla devamını yapacağız. Onu öldürmeden devam edeceğiz düzgünce. <laughs> Aşağıda sosyal medya hesaplarımız var. Ondan takip etmeyi unutmayın. Tam benim buradaki videoma tıklayarak benim makyaj videoma gidebilirsiniz. Başak bana makyaj yapmıştı, onu izleyebilirsiniz. Hepinize selam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Cristiano Ronaldo olacak. Bu üçü de aynı takımda olacak. Ve beni havada patır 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 vuracaklar. Evet.
<laughs> Koş. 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 Koş.